Evet arkadaşlar, az önce on dört yazdı arkadaşlar. En çok şey arkadaşlar, on dört yazdı. Ee, şimdi açıyorum. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar gerçekten on dört yazdı. Bayağı iyiydi. Arkadaşlar baktım. Bu yeni rekor. Arkadaşlar inanılmaz. dörtte parlıyor. Karakter verirse aksesuar verdi. üçte parlıyor. Yine aksesuar verdi. ikide parlıyor. Arkadaşlar sor çıktı. Sor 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 çıktı. Arkadaşlar sor çıktı. Sor. Allah'ım ya, bu videoyu böyle beklemiyordum. Beklemiyordum. Arkadaşlar birden birden e, böyle video çekmeye şey yaptım. Yani birden video böyle çektim. Çünkü on dört yazınca direkt video yapayım dedim. Ve bastım. Arkadaşlar eş çıktı. on sekiz oldu. Arkadaşlar hmm, bu şeyde omega kutu açacağız. on bir yazdı arkadaşlar. Hızlıca açıyorum. Bir de parlıyor. Ve arkadaşlar Willow çıktı. üç karakter çıktı. üç karakter çıktı arkadaşlar. on üç yazdı arkadaşlar. Pardon hızlı geçtim ama on üç yazdı. Buradan bir karakter daha gelirse bittik. Dynamike'a geldi. Mega geldi tekrardan. Evet arkadaşlar ve Angelo. Ben Engel Angelo en diyorum arkadaşlar. E, doğrusunu e, bilen e, aşağıya yazsın arkadaşlar. Aslında yazmasın, adı burada yazıyor. Arkadaşlar on iki yazdı arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? on bir, on, dokuz, sekiz. Kar çıktı. Barley. Sonra Sprout, Primo, Lola, Colt ve sonra kalan iki. Bastım. Aksesuar. Bastım. Ah be. Arkadaşlar e, bugün bu videoda bir on karakter falan çıkartabilirim yani. on bir yazdı arkadaşlar. Karakter çıkması çok imkanı var. Ay Miko'nun e, çığlık şeyi var. Arkadaşlar hemen bir saniye. Işığı biraz açayım. Böyle olmuyor. on iki yazdı arkadaşlar. Işık sayesinde ışığın şansı var.
Aksesuar geldi. Bir tane daha aksesuar. Arkadaşlar Sam çıktı. Bir beş karakter çıkarttık yani. beş bence, evet. on yazdı. Çıkmayabilir. Evet, rahat çıkmadı. beş. Allah, yanlışlıkla hiper şarja bastım. Hadi bununla da bakalım. Ana, bugün mister B'yi çıkarttım. Üstüne de e, mister B'nin hiper şarj geldi. Ve nereden basayım? Arkadaşlar nereden bastı basacağımı yorumları yazın. Yorumları yazın. Ve dokunduğu yere tam bastı. Hemen arkadaşlar basıyorum. Arkadaşlar şuradan basacağım. Şuradan basacağım. on bir yaptı. Arkadaşlar size de tavsiyem. Size de tavsiyem hileli Brawl Stars'ta. Hileli Brawl Stars'ta buradan basabilirsiniz yani. Happy Mod'dan yükleniyor arkadaşlar. Google'dan Happy Mod'u yüklüyorsunuz. Orada e-posta böyle şeyler istiyor. Oradan yapınca V I P'yi ister gerek yok. İsterseniz e, yükleyebilirsiniz. Happy Mod'u iki dakikaya bir güncelleyecekler. Bazılarında bir saat olabilir. Arkadaşlar pardon. Belle'yi çıkarttık az önce. E, kaçıncı karakter? Tekrar buradan çıkartıyor. Hmm, altıncı karakter oldu galiba. Evet. Evet arkadaşlar bu sefer şuradan basacağım. iki yazdı. Bir de parlıyor. Ve arkadaşlar Meeple çıktı. Meeple. Meeple. Alan kontrolü çıktı. Ee, arkadaşlar bunu da çok severiz. Bayağı tık atıyor. Burada da sallamasyon Rico'yu vereyim. Kaça kaç çıktı? yedi yedi. Heh. on iki yazdı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bastık. Parladığı yerde duracağım. Üçte parlamadı. Ah be. Ha şimdi. Arkadaşlar bastım. Arkadaşlar bu video Allah'ım bismillah. Allah'ım bismillah. Arkadaşlar Kenji çıktı. Üstüne on iki Kenji'yi de alacağım arkadaşlar. Bunda Kenji'yi de alacağım. Kenji'nin bütün kostümlerini alacağım. Yani yapabilirsem. Bakıyorum arkadaşlar.
Son bir savaşçı lazım. Hadi iki savaşçı olsun. Aha, buradan da bir çıkarsa. Bir tane daha bastım arkadaşlar. Aksesuar çıktı. Hadi iki karakter çıkarmamız lazım. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle olmaz. Arkadaşlar bir saniye, on karakter. En son benim elli bir karakterim vardı. Bakalım ne olmuş. elli bir karakterim vardı. on karakter çıkarmışız arkadaşlar. Hadi bir tane burayı altmış beş yapalım arkadaşlar. Birkaç karakter daha çıkartalım. Arkadaşlar buradan ee, buradan da şey, evet arkadaşlar bunu da ve arkadaşlar bir kostüm daha açtık. Şimdi seçeyim. Arkadaşlar buradaki efsane star hediyesine kadar getireceğim. Arkadaşlar yorumlara e, bro bro pası bro pası e, fullememi istiyorsanız e, fulleme ve bütün video, şeyleri e, açmamı istiyorsanız e, yorumlara bro pass e, yazar mısınız? Bro pass max nokta bunu yazar mısınız? Yazarsanız çok mutlu olurum ve biraz daha ilerleteyim. Buraya tekrardan sıfırlanıyor zaten arkadaşlar. Gizemli Star hediyesine kadar gideceğim. Evet. Geldi. Evet arkadaşlar, on bin altımızı alalım. Bir şarjımızı alalım. Koltuğa geldi. Arkadaşlar ben buradan şey yapacağım. Ya sadece efsane star hediyesi falan onları açacağım. Bunları falan açmam gerek yok. Zaten bir tane video çıkaracağım. Arkadaşlar iki yüz elli gelen sadece e, aşamalı şeylerini açacağım. iki yüz elli geldi arkadaşlar. Hmm, hep buralardan basın arkadaşlar. Mavilerden basın. Mavi yerlerinden basın ki güzel bir yer. Böyle bastım. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Bölüm sonu Rico çıktı. Arkadaşlar bu video bayağı iyi ya. Aşamalıya tekrar girelim. Maviye tekrar basalım. Müllü bura.
Arkadaşlar üstte üst üste iki tane e, şey geldi. Şey geldi arkadaşlar. Kaplumbağa gel geldi. Arkadaşlar. Evet, aşamalıyı tek açalım. yüz. Arkadaşlar beklemek istemiyorum. Ve efsanevi yazdım. Ee, yaptık. Arkadaşlar efsanenin e, Sena e, Sena sa, sahne yazıyor yani tam tamına E E'ye basıyorum arkadaşlar. Bastım E'ye ve hiper şarj geldi. Ama neyse. Ama neyse. Bir, birkaç karakter daha çıkaracağız. İki karakter daha çıkaracağız daha. Evet arkadaşlar, hızlıca açıyorum. Güzel bir şey, şey çıkarsa hemen gösteriyorum. on bir yazdı arkadaşlar. Karakter çıkması bayağı büyük. Arkadaşlar Mandy mi bu? Evet arkadaşlar, çok sevdiğimiz bir savaşçı geldi, Mandy. on bir yazdı tekrardan. Aksesuar ya. Arkadaşlar bu açılsın tam. Açılacak arkadaşlar. Ve oradaki tam ağzına doğru e, basıyorum ve on bir yazdı arkadaşlar. Çıkması bayağı mühim. Ve aksesuar. Meg'in bütün aksesuarlarını topladım. Ve on bine yakın altın gibi şey oldu, oldu işte yani. on bir yazdı ve bir de parlarsa o zaman Angela'nın O'suna doğru bastım. Aksesuar geldi. Şu aksesuarlar var ya, çok gıcık ediyor arkadaşlar. Benim gibi e, benimle aynı düşünenler yorum yorumlara belirsin.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve şöyle o nokta. on iki yazdı arkadaşlar. Bu altınla birlikte on üç oluyor yani. Ee, belki olmayabilir, ben öyle biliyorum. on iki yazdı yani iki de parlayabilir. iki de parlayma. Evet, iki de parladı. Aksesuar. Arkadaşlar beri çıktı. Arkadaşlar nerelere basayım gösterin. Tam tam şu ortadaki bacağa basıyorum. on bir yazdı. Hank çıktı. Hank, Hank, Hank çıktı. Galiba bugün bütün destansıları bitireceğiz. Yine aynı yere basıyorum. Ha. Arkadaşlar dirseklerle açın arkadaşlar. Dirseğimizi açın. E, on yazdı arkadaşlar. Hep dirsekle açıyorum. Arkadaşlar olmadı ama dirsekle, iki dirsekle açın. Ben bir dirsekle yaptım ve bir iki yazdı ama bir de parlıyor. Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaşlar? Draco çıktı. Draco çıktı. Arkadaşlar böyle bitemez. Böyle bitemez arkadaşlar. Draco çıktı. Hadi bir tane de mega kutu açalım. E, çıkmadı bir şey. on bir yazdı arkadaşlar, göremedim. Arkadaşlar Nani çıktı. Sadece iki karakter, sadece bir karakter kaldı. Ne oluyor? Ana, biz açacağımız karakteri çıkarmışız. on bir yazdı. Son savaşçı gelirse. Arkadaşlar son savaşçım Stu'ydu. Ve son savaşçı Stu da geldi. Ve tam tamına kaç karakter çıkarmışız? Abo yedi.
Yani kaç ödüyor? dokuz, yedi daha. on altı karakter çıkarmıştı arkadaşlar. Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Bayağı gıcık bir şey, bir şarkısı var ya. Hmm, şeyi. E, ama şey yapamıyorum. Varlı olduğu için. Şey olduğu için. Hileli olduğu için. Arkadaşlar burada en şaşırtıcı anım burada Kenji çıkması. Kenji'de bir şey yapalım ya, maxlayalım. Ama güç puanımız yok. Hemen toplayalım. Kredileri başka bir zaman. Arkadaşlar bu aralar hiç videoya çekmiyorum. Yani çekesim gelmiyor. Kimse de abone falan olmuyor. Beğenmiyor. Birkaç kişi beğeniyor. Ama ben herkesin beğenisinden istiyorum yani. Abone ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. Ve buradan efsane star hediyesi. Üçüncü star hediyemizi açıyoruz. Ve Elf e, Penny çıktı. Elf Penny çıktı. Ve yüz kredileri de açalım bari. Bugün e, şeyi açabiliriz belki. Amber'ı açabiliriz. bin kredi. Arkadaşlar. üç bin oldu arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım. Bakalım kaç tane savaşçı kalmış. Bayağı kalmış. bir, iki, üç. Sadece üç tane efsane, efsane bir savaşçı kalmış. Amber, e, Chester, Amber, Chester, bir de Kit. Kit almasam da olur. Fazla fazla beğenemiyorum yani. Oynuyorum yine de. Benim gerçek bu Brawl Stars'ta da ilgili bir tane şey istiyorsanız, video istiyorsanız yorumları lütfen belirtin. Gerçek Brawl Stars'la ilgili bir tane şey yapabilirim yani. Tabi istiyorsanız. Şöyle yapayım. Güzeller güzeli yapalım.
Arkadaşlar şöyle yaptık. Böyle burada bari en bari Rico'nun kostümünü çıkarttık. Rico'nun en kostümünün emojisini e, e, koyalım. Arkadaşlar şimdi bir maç girmek istiyorum Kenji ile. Ana biz on iki Kenji'yi almayı unuttuk. Ama alacağız arkadaşlar. Ama ilk önce bir maxlayalım bunu. Maxlamadan olmaz değil mi? Her şeyi maxlamalıyız. Hiper şarj satın alalım. Buradaki en uygun aksesuar hangisi? Ben bunu biliyorum sadece. Bunu biliyorum sadece. Burada kalkanı alıyorum. Burada hasarı tutuyorum. El bıçak tutar. Sahimi, sahimi kesiler, menzili artar. Bu ne? Bir düşman beş saniye boyunca hasar almadığı takdirde sıradaki düşman saldırısının hasarı o azaltır. Bence bu daha iyi ya. Bence bu daha iyi ya. Arkadaşlar ve unutmadan şu Kenji kostümünü de alalım. Alacağımı söylemiştim. Ve şunu da alalım bir. Arkadaşlar e, şimdi bunu aldık. Bunu böyle alalım. Bunu da alalım. Arkadaşlar e, arkadaşlar bu kostümü de alalım. E, bunu almayacağım. Şunu da alayım.
Arkadaşlar şu kendi kostümünü de alalım. Hadi şu on bin altın ve otuz beş bin altınımız gitsin ya. Kaç altınımız var? Gitsin mi? Gitmesin ya. Arkadaşlar bütün kostümlerini aldık. Sadece şeyler kaldı. Ya, en, gümüş, e, saf gümüş, Kenji geldi e, ve e, saf altın Kenji yok. Bunlar yok sadece. Arkadaşlar e, bir maç gireyim falan diyordum ama dur iki dakika bir gireyim. Kaybettireceğim kendime. Ama burada tabii ki on ikinciyi alacağım. on ikinci ile hemen bir öleceğim arkadaşlar. Kendimi öldüreyim. Böyle gel gel gel. Öldür, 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 öldür. Öldür. Hı? Arkadaşlar bu kadar kolay olamaz ya. Arkadaşlar alt savaşçı var hala. Şöyle. Burada savaş uyanıyor. Buraya kaçacak illa şey. Aha, Lili geldi. Lili, Lili. Lili gel buraya. Pardon. Shade kaldı bir de. Shade, e, elma dersem çık, e, armut dersen çıkma. Ama çık. Ha, buradaymış. Hadi. Arkadaşlar ikinci oldum. İkinci oldum arkadaşlar. Ve buradan Amber'ı da satın alıyorum. Ve arkadaşlar ve ve arkadaşlar bitiriyorum buradaki videoyu. Ee, arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Like atmayı ve abone olmayı, yorumlara da Brawl, um, Brawl Pass um, burada Pro Pass um, yazarsanız çok mutlu olurum. Herkese görüşürüz.